Hepinize tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emir'di. Bugün arkadaşlar birlikte ne yapıyoruz? End'e yolculuk yapacağız. Yanımda Mehmet Ali var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şöyle Fortress mıydı lan onun adı? Bu Nether'da Fortress'ın yerini falan filan bulduk arkadaşlar. Tabi video çekiyorum. <coughs> Ben tektim arkadaşlar. Ee, şey ben de video çekmeyi unutmuşum. Direkt kestim papapat. Hatta <clears throat> şu anda bazı eşyalar şeyde. Hatta ben şimdi size şöyle Nether'ı göstereyim. Ee, bugün dediğim gibi End'e yolculuk yapacağız arkadaşlar. Belki bir dahaki bölümde. Hmm,
Evet, yapabilirsek yaparız.
End'e gideriz, evet. Şimdi arkadaşlar böyle bir yer yaptık gördüğünüz gibi. Burada ben böyle Türk bayrağı yapmaya çalıştım. Çok olmadı ama olsun. Böyle burada küle var arkadaşlar. Buraya böyle alt böyle yapıyorsun arkadaşlar. Altın bırakıyor. Daha sonra işte burada eşyalarını falan filan alıyorsunuz.
Hala çalışıyor mu?
Çalışıyor. Ee, şimdi arkadaşlar bizim Ender şeylerimiz var. Ender Pearl'ımızı alayım ben.
O Wither'ın iskelet kafası var.
Evet, ben çıkarttım onu bir şeydeyken. Ama onu al, başarım kazan. Al başarım kazan Memo iskelet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bugün dediğim gibi şöyle şunları ben hemen bir şöyle çevireyim. Sen biz dört tane var önümüzde. Şöyle on dokuz tane Ender göz yaptım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi böyle küçük bir işte Nether'e böyle basic bir şey yaptık. Böyle buradan aşağı inebiliyoruz böyle falan filan, neyse. Şimdi gelin gidelim. Memo gel.
Neredesin?
Ve arkadaşlar burada biz yanımıza yatak almayı unutmayalım. Çünkü yatak alalım Memo.
Bilmem.
Ben yanıma yatak alacağım arkadaşlar, kendi yatağımı.
Hmm.
Ya da kendi yatağım olmaz. Memo sen yanında bir tane yatak al, tamam mı? Senin yatağından...
Ben almadım valla.
Tamam dur bekle, senin yatağından bir tanesini aldım ben. Şimdi Memo gel gidelim şuraya yavaştan. Şimdi hangi yönmüş?
Sen neredesin?
Bizim evin oradayım ben. Patlama tam güzel. Şimdi arkadaşlar buradan böyle gideceğiz, başlayalım. Hadi Memo seni bekliyorum ben.
Seni görmedim.
Ben benim evin oradayım. Kendi evimin.
Bir saniye ben geliyorum.
Zıplıyorum. Sen neredesin?
Geldim. Derken ben merdivenlerin oradayım. Neredeki?
Ha, tamam. Ben seni bekliyorum, hadi gel.
Mi geleyim?
Oğlum gel. End'e gideceğiz oğlum.
Aldın mı sen o şeyi?
Aldım aldım, her şey aldım ben.
Yani direkt öldüremeyiz ki şeyi.
Oğlum bu bölümde zaten büyük ihtimalle yolculuk yaparız. Bir dahaki bölüm keseriz.
Hı.
Arkadaşlar benim şöyle ben şimdi size bölümü göstereyim. Yayında alev, sonsuzluk, kırılmazlık ve güç beş var arkadaşlar. Ee, <coughs> kazmamda tamir, verimlilik, servet üç. Baltamda ise tamir, keskinlik, verimlilik. Şimdi arkadaşlar gelin gidelim, ben buraya doğru gel. <clears throat> Arkadaşlar biz bot almadık.
Geldim.
Çünkü bende krallaştırma gücü falan filan var, ondan gerek yok.
Her şey mi?
Yemek aldın değil mi sen kendine?
Yemek havuç var.
Tamam arkadaşlar, buradan böyle devam edeceğiz.
Havuç ne? Benim kapı kırılmış. Evet. Neredesin bu arada?
Ben gidiyorum valla. Memo ya.
O koordinata mı geleyim?
Yok yok hayır, bekle. Ben geliyorum bizim ev. Bak bak görüyorum ismini, bak arkandayım ben, arkandayım. Bak zıplıyorum. Bu arkadaşlar ben balta kullanıyorum, Mehmet Ali kılıç kullanıyor. <clears throat> Ne ben sana verdiğim netherite'leri kullansaydın ya. Neyse.
Aslında bu, bu, bu sefer kesmeyecekmişiz ya. Tamam. Şuradan gidelim.
Şimdi şöyle gidelim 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 gidelim.
Gidelim.
Şöyle emin olmak için bir kere de atalım. Nereye gitti bu? Ha, tam buraya doğru, tamam.
Oldu.
Gel. Sen aldın burada değil mi?
Neredesin? Evet ben aldım. Sende var mı?
Var var, ben dolu sekiz tane daha var. Aşırı inşallah birkaç tane dolu olur çünkü eğer etmezse çok kötü kalırız. Bu arkadaşlar niye böyle dümdüz gidiyorum? Niye hiç ender pearl atmıyorum? Çünkü sizin hep <laughs> buraya doğru gösterdiği için atlamamıza gerek yok diye düşünüyorum. Bakın şöyle doğru yine aynı gördüğünüz gibi. Patladı arkadaşlar ya. Burası çok kötü gidiyor arkadaşlar benim, biliyorsunuz.
Nerede ya?
Çünkü ben hastayım biraz arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Nereden bir de atayım mı?
<clears throat> Arkadaşlar bu ormanda ben hiç sevmiyorum ya.
Ha, ağaçlar çok kötü. Ne?
Hmm. Tavşan.
Bir attım, bu tarafa gidiyoruz.
Buradan biliyorum buraya doğru böyle.
Şimdi burada inşallah videodayızdır. Tam güzel videodayız.
Ben seni kaybetmemişim.
Sen neredesin? Gel.
Arkandayım. Yanlış mı gidiyoruz? Bir test edelim.
Şimdi gelelim arkadaşlar.
Bir daha attım.
Şöyle şöyle.
Doğru. Neredesin?
Ben dağa tırmandım bu arada.
Adı ne işin var burada?
Bak ben seni görüyorum. Tam tam geldim. Dur bekle geliyorum. Gel.
At benim gözü. Bir tane. Buraya geçtik sonunda be.
Şimdi
Öyle devam. Nerede? Ne bulduk biz?
Şimdi şöyle. Buraya gidelim arkadaşlar.
Neredesin? Neredesin?
Şöyle bin altı yüz seksen sekize gideceğiz.
Şurada. Dağa mı çıktın?
Şöyle buradan atlıyoruz. Memo sen beni kaybetmedin inşallah.
Vardı. Hmm, neredesin bakayım? Dağda mısın? Karlı yerde falan.
Ben dağın oradayım. Koordinat vereyim mi?
Ne?
Koordinat vereyim mi diyorum?
Seni görmedim.
Dur bekle, koordinat açacağım. Eksi iki yüz yetmiş.
iki yüz yetmiş. Sen bu tarafa gitmişsin.
Yanlış yere attın ama sen bilirsin. iki yüz yetmiş on iki kırk iki iki yüz yetmiş on iki kırk iki.
Ya Bora sen bir çıksana, ben iki dakika uyusam olur mu?
Ne? Ne?
iki dakika çıktı, ben uyuyayım bir.
Tamam.
Girebilirsin.
Şuradan. Bu arada arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone olup like etmeyi unutmayın.
Diyecektim. Sen blok, blok yerine atsana. Blok yerine atmamışsın sen blok. Sen X, Y, Z yap.
Oğlum onlar önemsiz ya, boş ver onlar. Oğlum attım işte ben sana direkt. Ben bu arada oradan uzaklaştım ben.
Oğlum bloğu atacağım. Bloğu atacağım.
Oğlum uzaklaştım mısın o koordinattan? Dur bekle, ben sizi şey yapacağım. Şimdi şöyle devam edelim.
Şöyle gelelim. Neredesin ya?
Yok tam dur bekle, ben atacağım sana koordinatları da. Bir mani attım, şu koordinat var ona gel.
X, Y, Z'yi atma artık ya.
Hatta sen bunu atma ama bir, bir attım koordinata gitsen.
Burası X, Y, Z işte, anlamıyor musun?
Başka vermem orası. Bak oraya gideceksin sen.
Bloğu atacağım. Blok blok yazan var ya.
Ya aptal mı bak? Benim sen dediğim koordinata gel. Blok tutun orası.
Anlamıyor ya. Anlamıyor.
Aptal blok tutun orası.
Hmm, şuradan iki yüz otuz iki bin altı yüz sekiz.
Şimdi şöyle. Evet buradan devam ediyoruz şimdi. Parçalandı bu da.
Ya burada başlat.
Arkadaşlar biz normalde birbirimizi bulduk. Şöyle Mehmet'i burada gördüğünüz gibi. Şimdi biz <coughs> şu koordinatlara gitmeye devam edeceğiz. bin altı yüz seksen sekiz. bin altı yüz seksen sekiz.
Burada mı acaba? Bir daha atıyor, emin olalım.
Buradan gideceğiz şimdi arkadaşlar.
İnşallah bugün buluruz. Ağaçlara geldik yine, kesin kaybedeceğiz birbirimizi. Tamam. Nereye gitti o?
Yok gittim, su düştüm ya.
Nereye gitti? Aa, oradaymış.
Nerede, hangi tarafta?
Suya düştüm. Şuraya düşmüş de. Burada bak, al.
Tamam dur bekle bir daha açacağım.
Arkanda. Bak burada burada.
Tamam dur bekle bir daha açacağım.
Ya burada. Buralarda. Gel kazalım.
Burada mı? Evet arkadaşlar.
Kazıyorum.
Şöyle biz kazmaya başladık şöyle. Evet demirleri bulduk arkadaşlar.
Buldum.
Ben şöyle gireyim arkadaşlar. Şöyle göz acımızı aldık.
Meşale. Meşalemiz yok. Şunları hiç sevmiyorum ben. Meşaleyi nereden oluyor onlar?
O sandık buldum. Tam ekmekler.
Ne vardı? Demir kılıcı.
Buradan böyle gidiyoruz. Elmas çıktı.
Ne? Arada bazen blokları kırıp çıkıyor.
Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde buluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.